Saklambaç oynayacağım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Begüm ve Aras'la video çekiyoruz. Kanallarına etiketleyeceğim açıklama kısmına.
Evet, ben de etiketleyeceğim.
Saklambaç oynayacağız. Kuralları anlatabilir miyim?
Anlat.
Kurallar: küçülme var. Ne diyeyim, yatakla bir yere girmek yok. Yatakla girmiyorsunuz ya da poşetle. Şey yapmıyorsunuz. Renginizi de değiştirebiliyorsunuz ama bunu yapmanız ne diyeyim? Eğer yapıp yani nasıl söyleyeyim bir dakika. Eğer evde olup deyip başka bir yere giderseniz, yani evden kaçarsanız da sayılmıyor.
Tamam.
Kim evi olsun?
Ebe benim.
Tamam. 30'a kadar sayıyorsun.
Bak kamera böyle işte.
Biz aynen. İç ekran yap.
Tam böyle evet. Şöyle
Bu arada fener falan al. Siyah olduğumuz zaman. Bu arada ben çok güzel bir kostümüm vardı benim. Onu alacağım.
2 başladım.
Tamam, başla. Benim bir tane bu karakterim var.
8 9 10 11 2
Biraz sesli say. Aras, sen girdin mi yukarıya?
Aha.
13 14 15 16 17
Begüm bakma. Bakma sakın.
Oraya saklanmak yasak.
18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29.
Yok yok. Sonuçta evde.
Burada kesin bu.
300.
Ben biraz telefona bak.
Ben bu arada hala saklanamadım.
Ben biraz telefona bakayım. Kesin burada biri var. Yok değil. Tüm gizli yerlere bakacağım. Evin banyoya bakacağım. Allah.
Bu arada başladın mı?
Başladım çoktan. Ben iPhone'a bakıyorum. Burada kesin biri var. Merhaba, bu kim?
<laughs> Bu arada ben değilim. Evet.
Evet, bu sensin.
Evet, rüzgar bulundu.
Allah.
Tam.
Ay, banladın mı? <laughs>
Yo, banlamadım. Tamam. İlk ebelendiğim için ben ebe oluyorum sonraki tur.
Lan neredesiniz ya?
Ama durun, daha ben
Siz mi
Ben Aras'ın nerede olduğunu biliyorum ama söylemeyeceğim.
bulamadım.
Evet öyle. Bir dakika, orada zıplayan birini gördüm.
Hayır.
Ben şu an zıplıyorum bir yerde.
Oo.
Biraz bir sarı yerde gibi geliyor.
İbo.
Bakın şurada zıplayan biri gördüğüme göre orada.
Bu ne?
Hayır.
Bu arada Aras şu an zıplıyor.
Hayır, sen zıplıyorsun. Çekil rüzgar.
Kapının...
Gibi görüyorum.
Aa. Ouch. Bu arada serviste olduğumuz için daha eve gelmedik.
Kapı
Hakur hukur sesler gelebilir.
Evet.
Hakur hukur sesler geliyor. Orada o banyodaki gizli yeri biliyor muydu?
Ben yeni öğrendim.
Ben bilmiyordum ama burada olabilir.
Arkadaşlar bu arada ilk videom, abone olup like Ay Begüm Rüzgar'ın kanalı da etiketleyeceğim.
Arkadaşlar çok seviyorum.
Onlara da abone olup like çok
Aras sen en baştan mı başlıyorsun?
Yo.
Ha.
Evet, tamam.
Işıkları kapatayım mı?
Ha, kapat.
Sen orada gizli.
Hadi.
Ha, bu odada. Ben de diğer odada sandım.
Bunu izliyorum burada.
Şu an benim zıpladığımı görüyor musun?
Evet görüyorum ben.
Evin dışındasın gibime geliyor.
Ben şimdi devam
Evin dışındasın gibime geliyor.
Pes etmem. Evin dışında değil, evin içinde gösterdi bana. Bana.
Fena. Ya benim sesi. Aa! <laughs> Evin dışındasın işte. Gördüm az önce.
Ama evin orada oluyor, evin içinde.
Gördüm
Ama ilk Rüzgar'a beraber değilseniz Rüzgar oluyor.
Tamam, ben bu arada eski halime geri dönüyorum.
Dur lan.
Güzel.
Ben boyumu küçülteyim. Tamam.
Küçültün bu arada benim yaptığım gibi karakter ben önceden kaydetmiştim. Bu arada ben eşyalarımı alacağım 30'a kadar sayarak.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20, 21,
19.
Ama Rüzgar bundan sonra videoyu kapatalım tamam mı?
22, 23, tamam. 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Atıyor.
Önüm arkam sağ sola be saklanmayan sobe.
Evet.
Saklandınız mı?
Evet.
Ben fenerimi alıyorum. Şöyle gezdiririm.
Ben biraz iPhone'a bakayım. Begüm. iPhone.
iPhone.
Ben de iPhone'uma bakayım.
iPhone, iPhone, iPhone.
Baba. Evet, burası. iPhone ne?
Kesin buraya birisi saklandı. Yok.
Oh, oh, oh.
<laughs> Ne oldu?
Rüzgar az önce ben seni gördüm.
<laughs> Bir dakika.
Rüzgar az önce ben seni gördüm.
<laughs> Bir dakika. Orada sen mi varsın?
Yo.
Ama alt karede misin? Alt karedeysen gördüm ki oradan top atıyorsun.
Ya Allah cezanı.
<laughs> Top atıyorsun oradan, görüyorum seni. Sırf seni yakalamak için boyumu küçültüp gireceğim oraya.
Geldim lan, ben buradayım.
Yer değiştir. Doğru söyle.
Merhaba.
Demin görmüş müydüm, bulmuş muydum seni?
Evet, bulmuştum.
Tamam o zaman ilk sen doğru işte. Şimdi Aras dışarı.
Arası bulmam bir tık imkansız.
Hı. Çok imkansız, kel imkansız.
Az önce Aras bir yere gitti. <laughs> Aras istifa mı etti?
Ne?
<laughs> Aras istifa etti.
Etti etti. Çünkü beni gördü.
La Aras. Aras. Nereye istifa? Ya ben kendimi çekeceğim.
Evet Rüzgar.
Hı?
Dışarı çık bakayım ya.
Ne oldu?
Ha?
Arkadaşlar burada video aniden kesildi. Bay bay. Sizi seviyorum. Oynadığım kişiler Aras ve Begüm'ün kanalını aşağıya etiketleyeceğim. Bay bay.